Efendim ikinci şarkı Orhan Akdeniz'i eseri. Bilenler bilir. Şarkıyı bilir ama besteciyi bilmez. Orhan Akdeniz eskiden dinlediğim bir sanatçı. Hala hayatta. Ona sağlık ve sıhhatler diliyorum. Çok güzel bir eser. Umarım dinleyince siz de beğeneceksiniz. Bu şehirde yaşanmaz. Geliyor efendim. İyi, iyi dinlemeler. Efendim dediğim gibi kar buralarda kaldı. Nein Jürgen, keine Schnee mehr. Karda buraya gelip çekemedim. Bunlar sahil mahile kadar indi kar. Çok güzel manzara. Tabii biz av peşinde. Eski iskelemiz. Yeni iskele. Bu da eskidi. Işıkveren Limanı. Yine biz kar manzarasında kalalım.
Aşkın var oldukça ümit kayboldu. Her gün biraz daha dertleniyor. Hasretin içimi kemiriyor bak. Dinle beni, sana sesleniyorum.
Senin hasretin varken bu şehirde yaşanmaz. Böyle devam ederse sensiz hayat olmaz. Yaşamak, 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 yaşamak değil yaşamak. Kalbim biliyorsa neden saklıyor? Bu kaçıncı feryat, sabrım kalmadı. Başka bir yol var mı? Başka bir yol var mı? Sevmenin başka türlü şekli var mı? Sevildiğini bil, sevdiğimi bil. Ya da sev ya bırak. Aşkın aşk değil, her gün çile çekmek yaşamak değil. Senin hasretin varken İstanbul'da durulmaz. Böyle devam ederse sensiz hayat olamaz. Yaşamak, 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 ah değil yaşamak.
Efendim şarkının başında belirttiğim gibi eser Orhan Akdeniz'e ait. Orhan Akdeniz'in çok besteleri var. Birçok sanatçı okudu eserlerini. Tanınmaz tabii, şarkıyı okuyanlar her zaman ön plana çıkıyor. Ne yazık ki eserin sahibinden bile bahsetmiyorlar. Bu beni üzüyor. Yani unutulmuş, ben unutmam gerçi de Orhan Akdeniz'i. Allah ona sağlık sıhhat versin. Şarkıyı da Rahmi Aydın sanatçımız icra etti. Bugünlük bu kadar diyorum, ben gidiyorum. Evet, yoruldum avlarda, bu dağlarda. Dün şu tepedeydim. Şu zirvede, türbe orası. Tabi o zaman kar vardı, hava ısındı, eridi. Zor çıktım oralara. Bir de inerken de bayağı yoruldum. Zaten şu bölgeye de arabayla gitmiştim. Evet, yayını sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet, Türkali'yi bir zoom yapayım. Yurt dışında Türkali'den olanlar seyrediler. Memlekete hasret giderler. Şu gördüğünüz ışık veren limanı. Burası yeni iskele. Tabi kullanılmıyor. İsmi yeni. Kendisi eskidi bu. Burası da eski iskele. Dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışıyorum. Buranın üzerine kadar şu bölgeden raylar geliyordun. Küçük gemiler gelip yük alıp yük boşaltıyormuşlar burada. Ben bilmiyorum tabii. Ben demiryolunun şu bölgeye kesilmiş halini biliyorum. Tabii onu iptal etmişler bu yenisi yapılınca. Bu eski iskele 1927 yılında başlamış yapımına. Atatürk zamanında yani. Sonradan bu yeni iskele yapılmış. Bunu biliyorum. Sarıyer'den burada ateş tuğla fabrikası var. Kil getirirler. Yani ateş tuğla derken ev tuğlası yapmıyor. Yani yüksek fırınlara tuğla yapıyor. Demir çelik sanayine falan. Öyle bir fabrika. Şimdi de az işçiyle de olsa çalışıyor. Diyeceklerim bu kadar. Fazla gevezelik etmeden sonlandırayım. Tekrar Esenyurt'ta, Esenyurt muydun? Evet. Esentepe miydin? Esenyurt. Esentepe. Karıştırdım. Eski ismiyle Göynük gözüküyor. Aleykümselam Kemal. Bak köyü göstereyim. Köyü üzerini gösteriyorum sana. Bak, Başköy sırtını gösteriyorum. Kar oraya da. Dün dediğim gibi ben türbedeydim.
Orada çok kar vardı. Dün biz sabah kar vardı çıkarken, öğleden sonra inerken kar mar hepsi eridi. Bir tek o tarafta kaldı. Onlar tabii yüksek olduğundan çabucak erimiyor. En azından kar da çiğnemiş olduk bu sene. Daha bir daha ne zaman yavar bilmiyorum. Bu sene derken yani bu kış. Ta kış bitmedi. Bugün ayı 26'sı. Almanya'da Noel tatili. 25-26 her sene tatil oluyor. Bu sene cumartesi pazara denk geldi. Şeylerin çalışanlar için iyi olmadı tabii. Zaten hafta sonları cumartesi pazar çalışmıyorlar. Tatiller de o güne denk geldi. Seneye hafta sonu Esenyurt. Bak karıştırdım Kemal. Esenyurt, Esentepe İstanbul'dan gelirken bir uğrardık, bir yer vardı. Ama Göynük dedim canım, eski ismi Göynük. Göynük kalsaydın keşke.